Merhaba. Şimdi sizlerle yeni bir sorun söyleyeyim videosu ile birlikteyiz. yirmi üç beğeni ile sizler tarafından ön plana çıkartılan Can Su arkadaşımızın sorusu hakkında konuşacağız. Sorusu, zihinde canlandırma yaparken tiyatro gibi kendimizi izleyecek miyiz yoksa hayal ettiğimiz halimizin içine girecek miyiz? Zihnimizde canlandırma yaparken ilk önce onun düşüncesi belirir. Bu düşünce bir resim karesi gibidir. Bu resim karesini zihnimiz alır, yorumlar, bir tasarım yapar, bir mimar gibi adeta o düşüncenin bütün fonksiyonlarını etrafına donatır ve onu bir video, bir film karesi şekline çevirir. Onun duygusunu hisseder. Ruhunda hissettiği duygu realite olarak oluşur, yaşanır ve yaşanan o duygu hisset, hissettiği hissi bilgiyi bilince çevirip ruhunda bilgelik olarak kaydeder. Bunu örnekle açıklamak gerekirse bir e, ilişki, bir arkadaşlık, bir dostluk, bir sevgili, evlenmek için bir eş, ticari faaliyette bulunurken ticaret yaptığımız kişilerle olan iletişimimiz ve isteklerimiz doğrultusunda bunların oluşması nasıl olur, nasıl yapılır? Bunu anlatayım. Bir sevgili hayal edersiniz. Onunla birlikte hoş vakitler geçirmek istersiniz. Mutlu, neşeli, sevinçli anlar yaşamak istersiniz. Ve sonucunda ilerleyen zamanlarda onunla evlenip birlikte bir yuva içerisinde bir aile olup onunla ömrünüzü geçirip çocuklarınız ve akrabalarınızla birlikte mutlu günler yaşama isteğidir. Bunu yaratırken, ki her şeyi yaratırken aynı sistem geçerlidir. Şunu yapmamız gerekiyor. İlk sevgili düşüncesi ya da bir arkadaş düşüncesi, bir dost düşüncesi, her neyse bu istediğimiz şey, yaşamak istediğimiz şey, onu istediğimiz anda, yani ruhumuzda hissettiğimiz anda onunla ilgili düşünceler gelmeye başlar. İlk önce sabit bir fotoğraf karesi şeklinde gelir. Bir insan silüeti şeklinde gelir. Sizin hayalinizde canlandırdığınız, onun fiziksel özelliklerini barındıran bir fotoğraf karesi görürsünüz.
Bunu gördüğünüz zaman bunu genişletmeniz, bunu çoğaltmanız, sonsuz, sınırsız şekilde süregiden olasılıkları üzerine bir tasarımcı gibi ilave etmeniz gerekir. Ne yaparsınız? Fiziksel olarak gördüğünüz bu görüntünün üzerine elbise giydirirsiniz. İstediğiniz renklerde giysilerle onu donatırsınız. Daha sonra ne yaparsınız? Onu elindeki kullandığı telefonu, giydiği ayakkabısı, bindiği arabası, yaşadığı ortamlar ve hayatın içinde sizin de yaşadığınız ortamlarla birleştirirsiniz. Bu düşünce birbirine zincirler olarak bağlı olduğu için bir düşünce zinciri oluşturmanız gerekir. Ve bu düşünce zincirleri neticesinde herhangi bir filmin yazarı konumuna geçersiniz. Bütün detayları orada, o resimlerde birbirine bağlayarak görmeniz gerekir. Daha sonra bunu yaptığınızda bu zincirlerin bütünü, yani küçük küçük resim kareleri, video dediğimiz ya da film dediğimiz bir hareketli olguyu meydana getirir. Hepimizin seyrettiği filmler binlerce, milyonlarca karenin ardı arkasına eklenerek oluşmuş bir film şeklini almıştır. Ve filmi izlerken daha çok duyguya kapıldığımızı görürüz. Yani hissederiz. O boyut kazanmıştır, bir ruh kazanmıştır. Bizim yapmamız gereken de istediğimiz şeyi zihnimizde canlandırmak için bunu film karesi şekline döndürerek onu yaşamamız ve hissetmemiz gerekir. Bu şekilde yaptığımızda realitede vuku bulur ve onu yaşarız. Ne yapmamız gerekir? Yaşamın içinde, normal hayatımızın içinde biz her ne yapıyorsak o hayali sürekli barındırmamız gerekir. Bu bir arkadaşsa, bu bir sevgiliyse ya da bir e, dostsa bunu yaşadığımız her anın içinde canlı tutmalıyız. Sabah kalktığımızda kahvaltımızı hazırlarken o, o evin içinde ve sizinle yaşıyormuş gibi kahvaltıyı ona hazırlıyormuş duygusuyla hazırlayın. Çok güzel bir masa donatın. Oturup o yemeği yerken birlikte yiyormuşsunuz gibi onu hissedin. O sanki o masada oturuyor ve birlikte o yemeği yiyormuşsunuz gibi bunu hissedin ve yaşayın.
Dışarıya çıktınız, herhangi bir yere gidiyorsunuz. Yolda yürürken yanınızda o da varmış gibi hayalinizi yanınızda götürün. Alışveriş yapıyorsunuz. Alışveriş yaparken ona hediyeler alıyormuşçasına o kıyafetlere bakın. Ona aldığınızda onun üzerine nasıl yakıştığına bakın. O kıyafeti onun üzerine giydirin. Onu görün, yaşayın ve onu hissedin. Herhangi bir yere tatile gittiğinizde, gitmiş olduğunuz yerde yaşadığınız her ne varsa onunla birlikte orada yaşıyormuşsunuz. Yani şu anda o burada ve birlikte yaşıyormuşsunuz hissiyle onu birebir yaşayın. Herhangi bir arkadaşınızla herhangi bir yere gittiniz, kahve içiyorsunuz. O da sizin yanınızdaymış gibi o hissi, o duyguyu yaşayın. Yani şu an yaşamış olduğunuz realitede her şeyi gerçek gibi algılıyorsunuz ve yaşıyorsunuz. Sabah kalktığınızda benim evim var mı, yatacak bir yerim var mı diye düşünmüyorsunuz. Tam da o evin içinde canlı canlı hayatı yaşıyorsunuz. Bu istediğiniz arkadaşınız sanki burada mevcut ve gerçek olarak birlikte yaşıyormuşsunuz. Birlikte güzel vakitler geçiriyormuşsunuz şeklinde hayalinizi kurun. Ona dokunun. Ona sarılın. Hayalinizde ona dokunduğunuz anda hissettiğiniz duyguları farkına varın. Bütün bunları o videonun, yani o filmin gerçekliği içinde siz de onunla birlikte oynuyormuşçasına canlı canlı hayalinizde bunu barındırdığınızda zihniniz, yani beyniniz hayalle gerçeği ayırt edemeyeceği için bunu alıp bir kalıp oluşturacak ve bu kalıbı hipofiz beziniz vasıtasıyla dışarıya auranızdan yansıtacak ve realitede bunun yaşanmasını sağlayacaktır. Bunun işleyişi bu şekildedir. Her ne istiyorsanız, her ne düşünüyorsanız, isteğiniz ve talebiniz neyse onu detaylandırın. Onu bir tasarımcı gibi her şeyle bir bütün, bir mental yapı haline getirin. Araba örneğinde anlatmıştım. Bir sürü detay verdim size. Ve bir arabada binlerce, on binlerce, yüz binlerce parça ayrı ayrı detaylandırılmış, düşünülmüş, bir tasarımcı mühendis tarafından bir araya getirilmiş ve bizim kullanımıza sunulmuştur. Siz de isteğiniz neyse bunu detaylandırın. Hayatınızın içinde ne yaşıyorsanız aynen o detayları da hayalinizdeki olguya hepsini üzerine monte edin.
Gittiğiniz her yerde, yaşadığınız her anda ne yapıyorsanız onu da onunla birlikte yapıyormuş gibi hissedin. Para kazanmak istiyorsanız parayı gördüğünüzde parayla ilgili şeyler, düşünceler size akmaya başlayacaktır. Onları hissedin. O paranın etrafına diğer düşünceleri bir tasarımcı gibi koyun. O filmin içine girin. Parayı elinize alın. Parayı hissedin. Orada sınır koymayın, rakam koymayın. O paraya dokunun. Onu alıp götürüp bankaya yatırın. Orada banka hesabınızda o paranın yatmış olduğunu görün. Hayalinizde gidin alışveriş yapın. Kendinize elbiseler alın. Kendinize eşyalar alın. Kendinize araba alın. Sınırsız gidin arazi alın. Buralara sınır koymayın. Açık bir şekilde, sınırsız bir şekilde bu hayalinizi bir tasarımcı gibi donanım ve bütün yapısıyla mental bir şekilde bunu oturttuğunuzda kuantum alanda, her şeyin olasılık dahilinde olduğu alanda bunlar vuku bulacak, can bulacak ve siz hayalinizde yaşadığınız, canlı canlı hissettiğiniz olgu, istek, arzu neyse bunu realitede birebir hislerinizle, duygularınızla yaşar hale geleceksiniz. Ve bunu yapmış olmakla ruhunuza bu hissi kaydedeceksiniz. Bu bilgi bilgeliğe dönüşecek ve sonsuza doğru sizinle birlikte devam edecek. Hepinize katkılarınız için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna lütfen basınız. Bir sonraki sorun söyleyeyim videosunda hangi konunun işlenmesini istiyorsanız lütfen bu videonun altına yorumlar kısmına sorunuzu ya da işlenmesini istediğiniz konuyu yazınız. Daha sonra herkesin yazdığı yorumları okuyarak beğendiğiniz, istediğiniz bir konu varsa o kişinin yorumunun altındaki beğen tuşuna basınız ki en çok beğenilen video yorumlardan yeni sorun söyleyeyim videosunu yapabilelim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Varlığınız varlığımızdır.